Neyse. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne kasmıyor ki bunu anlamadım.
İnmeseydin keşke işte kanka öyle.
Şimdi bir de ne yapacağız?
Dur. Canavar yok değil mi orada? Şunları al sen.
Yok. Neyleri?
Yani dursun yanında şunlar. Bak şimdi Ekrem abinin şovunu seyret. Eşek türü.
Gidip geleceksin mi?
Senin de mi ölmen gerekiyordu?
Evet.
<laughs>
Sen doğacaksın birazdan da. Respawn de.
Respawn yok işte.
O zaman bekleyeceğiz moruk.
<clears throat> Bir silahları al bakayım bir tanesine.
Kim hepsini?
Ya da birini yerde bırak bakalım kalacak mı yerde. Gelip alırız full canını işte.
Tamam bırak. Bırakmadım.
Öldürsen oğlum kendini.
Tamam dur öldürürüm. Öldüm.
Niye öldürüyorsun kanka kendini?
Ne bileyim ya. Dil atan adamlarla kapışıyoruz. Bu nedir amına koyayım?
<laughs> Aynen.
Bence temizleniyordur yerler komple ya.
Glock geldi.
Bende P, bende Glock da var.
Evet.
Şey de var. Şimdi bakayım dur bıraktığımız silah oradan ben onu merak ediyorum.
Büyük ihtimalle yok ya. Aynen.
Ya bakalım be amına koyayım. Ananı sikeyim bu ne atladım canım mı gitti benim?
Aa bak mermi çıktı buradan.
Shotgun shell zaten vardı ben almıştım. Bunları silahla öldüreceğiz ha. Siktir git orospu çocuğu.
Ne oluyor lan? Bura nere?
Şuraya bakak ya bakayım.
Çok kötü eko oluyor ya. <clears throat>
Evet evet Eko var doğru söylüyorsun. Bok gibi şu an var ya kulağım sikildi.
Değil mi?
Aa parkur yapacağız. Hop parkur. Hop parkur.
Evet. Parkur gaming. Ananı sikeyim. Bu ses ne amına?
Dın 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 diye değil mi?
Ha, ne oluyor?
Şunu şu kahpeyi öldürsene.
Glock'ta ne kadar? Oha Glock'ta bayağı mermi varmış lan.
Buna göre az vuruyordur. O Glock, ma- Glock magazini buldum.
Sen de yolundasın ha.
Oğlum bu ne ya?
Kafasını kafasına sık oğlum.
Ne kafası mafası kurtarmıyor salak bir şey fark etmiyor. A C P'li dört mermi ise bunda ananı sikeyim geri kaç biraz.
Gelsin.
Sen yiyordun mermi ya benden.
Yok be oğlum.
Çık. Bunda şarjörü bitirmeden mermi sakın değiştirme ha. <clears throat> Ben öyle bir şey hatırlıyorum bu oyuna dair.
Aynen. Öyle zaten. Yani. Evet buradan zombiler mi geliyordu?
Ananı sikeyim. Ananı gelişe bak orospu çocuğu.
<laughs> Modellere bakın.
Bunny hop. Nasıl ama hareket?
Dash nasıl atılıyordu?
Atılmıyor öyle şey ya. Bulamadım ben onu.
Ha eyvallah.
Ee, e, nasıl çıkacağız lan buradan biz?
Dur bakayım.
Double jump mı var ama? Ha çıktım.
Çıkmayacağız ki.
Double jump, double jump. Zıpla bak.
Double jump mı varmış?
Double jump değil. Asıl böyle W'ye basılı tutup W, W space'e bas çıkıyorsun. Ya Ekrem kafanı s- <laughs> Harekete bak. Çık göstereyim ha.
Amcık C T R L yaptık işte.
Gel.
Ne şey ama.
Salak bilmiyorum. Ben her şeye bastım valla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi iğrenç şu kontroller ya.
Aa, şarkı.
Harbi iğrenç. Ne oluyor? Deniz Hanım.
Araştıralım. Araştıralım Deniz Hanım. Haydi Gül. Aha pompalı var la burada.
Burada testereli lavuk mu çıkıyordu sanki?
Bilmiyorum. Pompalıyı ben alayım mı?
Al.
Sana o zaman şu A C P'yi bırakayım. Sen bunun şeylerini al. İçinde mermi varsa al.
Hani bırak.
Gelmedi mi? Ya bıraktım, nereye kayboldu?
Ee.
Çaldılar.
<laughs> Harbi vergi. Neyse ya gel gidelim amına.
Çocukları gelin lan buraya.
Ananı götürdüm.
Onu sikeyim. <laughs> Salak ne yapıyorsun?
<laughs> Şuna bak.
Karez amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Nasıl nefes alıyor? Nefes alıyor, nefes alıyor karı bir şey anlatacak.
<laughs>
Amına kodumun.
Mermim bitti amına.
Of.
<laughs> Mermim bitti ağam.
Gel Ekrem gel amına koyayım.
Gel oğlum buradan amına koyayım.
Beynim koptu ya.
Yukarı çıkacak.
Ne oradan oğlum, düştüm bir kere, gel ya. Gel yanıma gel. Birlikte gidelim, canım bitti benim.
Mermim yok oğlum.
Gel bu Glow al. Gel bak Glock atayım yere, al bunu.
<laughs> İnşallah kaybolmaz bu da. Ananı sikeyim.
Abi neden kayboluyor ya?
<laughs> Herhalde ana, ana itemleri atınca şey oluyor.
Glow'umuz da gitti.
Ya gel gidek biz gel.
Ama Ekrem değil oğlum. Neyse. Bende pompalı var reis. Kur orayı.
Gel ya eğil. İki mermim var ha bak.
Pompalı var bende, pompalı. Hiç morali bozmuyorsun.
Heh gel buradan.
Oradan değildir belki, buradandır, olamaz mı?
Kanka merdivenden çıkacağız ya.
Çıkılmıyor demek ki.
Kanka gelsene şuraya.
Geldim ama. Nasıl çıktın oradan?
Zıpla. C T R bas. Heh. Ananı sikeyim.
Aman siktiğimin çocuğu.
<laughs> Alien gibi orospu.
Oğlum ben niye düştüm orada, çok kötü.
<laughs> Ananı sikeyim.
Allah! Aa! Öldüm. Beni kaldırabiliyorsun bu arada.
Aa evet lan.
Evet işte zaten öyle kanka. Ne demek evet lan. Ama on canla mı ne kalkıyor?
Daha iyi oğlum. <laughs> otuz canım.
otuz canmış ya, Allah bereket versin.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Elin orospu çocukları.
Aa.
Ne oldu? Nereye geldik ya? Şurada bir iki item. Aha. Bu kanka şu şırıngayı ben alayım mı canım? Şu... Aa burada da var şırınga.
Al.
Al al al. Al bir tane de şırınga var yerde var al. Mermiyi kim alıyor?
Mermiyi alayım ben hiç yok.
Pompalıyı ben alayım. Mermim artsın. Bak burada bir de sopa var. Sopayı almak istersen alırsın.
Acaba daha mı fazla damage?
Yok be değildir, aynıdır ya.
Neyse kulak. Burada yaratık ananı sikeyim işte bu ya. Koş ama.
İşte bu.
Koş. Beyim koş beyim.
Beyim yapmayın.
Koş. Ananı. Öldüm amına.
Amına koyayım, bırakın peşimi. Hay ananı.
<laughs>
Burada vura vura gideceğiz kanka. Yerler full mermi dolu zaten ya.
Ya lavuk şey yapıyordu kanka ya. Zıplaya zıplaya gidiyordu. İzledim lavuk.
Ben de o aynı lavuğu izlemişiz de. O olmuyor işte bizde.
Aynen.
Ne oluyor ne oluyor oğlum? Benim karakter ne oluyor nereleri?
Ne oldu?
Ah dur bakayım.
Buradasın işte.
Benim karakter kendi kendine sağa gidiyor baksana.
Şeye basılı mı bıraktın şey olurken?
Tamam iyiyim şu an tamam.
Ya bu da götünden uyduruyor ya. İki tane pompalı varmış lan.
Şırıngayı alam.
Oğlum bir tane daha pompalı var orada.
Tamam aldım işte kanka. Ne uzatıyorsun lan düdük. Orada da mı var?
Oha evet aldım.
Alma hepsini şerefsiz köpek.
Ha, yaralanmaya.
Bu şırıngayı alamıyorum ben, sen alabiliyor musun?
Hangi?
Aa yerler hep mermi dolu lan. Şurada şırınga var bak.
Oğlum. Ben şırınga aldım.
Güzel. O burada o zaman vura vura gideceğiz kanka.
Ya.
Şurada da var bir tane şırınga. Kalsın mı bu burada yani şimdi?
Hani nerede?
Baktığım yerde.
Alamıyorum ben. Bu yaratıkları kesebiliyor muyduk ya?
Oğlum kesebiliyor.
Evet.
Kafasına sıkacaksın kafasına.
Sıkıyoruz da. Dur mermi dolduruyorum abicim.
E mermim bitti ki.
Değil mi?
Bekle şimdi şöyle.
Ananı götünden.
Yerlerde hep mermiler var ya. Sıkıntı yok. Şu orospu evladını nasıl öldüreceğiz acaba?
Değil mi? Geri geldi. Mermi bitti beyim.
Çıkar tabancayı. Çıkar tabancayı.
Dur.
Bak denize düşersin ha, çok kötü.
Yok lan bir şey olmuyor.
Tutarak ya.
Aa.
Yat aşağı hadi.
Siktir orospu sen. Hep ananı sikerim senin ha. Tamam şu kafaya da sıkayım ben iki tane. Tık.
Oğlum bir tane daha geliyor lan dev.
Tık. Tık.
Ona sıkma, ona sıkma dur. Lan mermim bitmiş.
Az ileride mermi var ya, şunu da öldürsek yeter. Gelme orospu oğlu.
Ölür müsün lütfen? Mermim bitti.
Jopla vuracağız, yapacak bir şey yok.
<laughs> Dur ben sopayla dalaşacağım ona da. Sopa almamışım ya.
İyice iyice.
Buradan böyle zıplayacağız kanka. Bu ne lan? Ananı.
Şu an kaç shotgun mermisi?
Lan oğlum sıkıştırma beni.
Ya hiç mermim yok. Allah'ın belası herif.
Dur ben şimdi şey yapacağım onu.
Sık şunu pompalıyla şuna.
Bir dakika.
Sık şunu kafasına pompalıyla. Silah tabancayla sıkma, ölmüyor. Pompalı da sık. Kafaya sık bak.
Tip ne lan?
Kafa var ya.
Adamın modele bak. Evet hadi gidelim Osman.
Allah
Sağdan ananı. Koş direkt. Al pompalıyı sağdan yardır. Yardır sağdan.
Amına koyayım, soldan gittim ben Ekrem. Ekrem.
Teşekkürler.
Ölüyorum.
Kanka bir dakika, cinli karı koşuyor. Ya. Ananı.
Bir kendime bir can basayım. Ya şunları bir öldürmemiz lazım ya bizim.
Dur ben de bir cam basacağım kendime beyefendi.
Benim şimdi ben bunları dur.
İşte o yüzden sağdan yardım kanka.
Geleyim mi sağdan?
Yani koş. Yardır, zıplaya zıplaya gel ama. Vuramıyorlar öyle bazen. Bak tam olduğum yerde dur. Vuruyorlar çünkü. Olduğum yerde dur. Koş ama.
Siktir et. Gel şu pompalı mermisini al.
<laughs>
Tek adamın orospusu. Siktir git lan. Al pompalı mermisini. Şırıngayı ben alam.
Dur mermi dolduruyorum.
Nerede, nasıl mouse açıyorum acaba? Aa, zoom açabiliyorum. Dur bakayım, dur sniper'la deneyeceğim.
Aynen oğlum.
Kaç atıyorum? üç atıyor. Yine ne anladım ki amına koyayım. Pompalı da üç atıyor.
Hmm.
Şuraya bir speedrun yapmam yok mu peki?
Değil mi?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ah vurmayın.
Ben yapmamı yokmuş.
Ölüyorum. Kanka niye speedrun yapıyorsun?
Speedrun yapmadım ya. Lavuk geldi. Dev.
Yattım Allah kaldır beni. <laughs> Aha.
Bir dakika beyefendi. Sakin.
<clears throat>
Beyefendi sakin olun. Sinirlenmenize hiç gerek yok.
Bak heyecan yapmıyorsun.
Kesinlikle heyecan yok. Abi dedi, oysa oyuncudan attı, sunucudan attı beni ya.
Hayda.
Sunucudan niye atıyor ki?
Bilmiyorum ki.
C V'lerini yazsana kanka ya.
Ney tam kodu?
C V Atlanta lan sıfır kanka, bu kadar basit.